Kıymetli kardeşlerim, dünyadan gittikten sonra da tabii elbette bir aleme geçiyoruz. Şu anda o alemde olanlar var. Nedir o aleme? Dini literatürde ne diyoruz? Berzah alemi. Tıpkı ruhlar aleminde yaşayan, bedeni olmayan insanlar gibi kabir aleminde de insanların bedeni toprak olmuştur, çürümüştür ama ruh olarak yaşar. Ne zamana kadar? Kıyamet kopup da ikinci sura üflendikten ve tekrardan diriliş oluncaya kadar o alemdedir o. O alemdedir. Kabir aleminde. Nasıl ki dünyada böyle iyi insanlar bir arada cem olmuş, camiye, cemaate geliyor, dini imanı yaşıyor, ibadet yapıyor. Kötü insanlar da ahlaksız yerlerde, küfür yerlerinde taşkınlık yapıyor, sapkınlık yapıyorsa, işte kabir aleminde, berzah aleminde de iyi insanlar orada bir araya geliyor, birbirlerini selamlıyor, birbirlerine sohbet ediyor, iyi güzel komşuluklar yapıyorlar. Kötü insanlar da Cenab-ı Hakk'ın cezasına muhatap olmuş, azap içinde yine hep beraber oluyorlar. Cenab-ı Hak hepimizi dünyada da ahirette de iyilerle beraber eylesin. Hani Yusuf Aleyhisselam ne diyor? Teveffeni Müslüman ve elhikni bis salihin diyor. Yani Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür, salihlerle beraber haşreyle, salihlerle beraber eyle. Kabir aleminde olsun, haşir aleminde olsun, işte o hesap günündeki alemde olsun, cennette olsun, hep iyi insanlarla olmak en büyük arzumuz, temennimiz değerli kardeşlerim.